Bu videoda Operation Brutal Swarm sezonunda oyuna eklenen gizli değişiklikleri göreceksiniz. Sezonlar sonra bu kadar gizli değişiklik olması sevindirdi. Güzel bir sezona benziyor ama büyük ihtimal bu sezonda ertelenecektir. Bu videoda bulunmayan bir değişiklik bulduysanız yorumlara yazabilirsiniz. Operatör vitrini bir kez daha değiştirildi. Özel oyun ekranı değiştirildi. Bence eskisine göre çok daha iyi olmuş çünkü seçtiğiniz haritanın kuş bakışı görünümü bulunmakta. Tekli operatör vitrininden direkt olarak Shooting Range haritasına geçme butonu eklendi. Böylelikle sıra beklemeyip hemen Shooting Range'e ışınlanabiliyorsunuz. Geçen yıl bu oyunun müzisyenleri oyuna özel lofi müzikleri yapmıştı. Belki bilenler vardır ki hatta Ubisoft Connect, YouTube ve Spotify'da bile var. Shooting Range'e eklenen radyo ile beraber bu oyuna özel yapılan lofi müziklerini dinleyebilirsiniz. Shooting Range'in başlangıç kısmında Zero'nun konuştuğunu duyabilirsiniz. Şu anda sadece Zero'nun bir tane diyaloğu var ama önümüzdeki günlerde daha fazlası eklenecek.
All right. What do you got? Well, that's some precision. <laughs> What did that target do to you? <laughs> Remind me not to piss you off. Ridiculous accuracy. Seems you got the hang of it. You don't slip, do you? Seems you don't need the practice.
Gonne 6'in Reload animasyonu aslında Crimson Heist'tan beri var ama kullanılmıyordu. Shooting Range'in sınırsız mermi özelliğiyle beraber Gonne 6'in Reload animasyonunu görebilirsiniz. Belki ilerleyen sezonlarda bu hand cannon'ın mermisi daha da artar. Öldüğünüz zaman izleyici ekranında operatör logolarını görebilirsiniz. Oyun iyice malı anlatır gibi ilerlediğinden güzel bir değişiklik denilebilir. Death Replay ekranı güncellendi. Sürekli değişen bu menü artık siyah beyaz tipte ve daha minimal.
Bomba yazılarının iç renkleri de güncellendi. Artık bu dörtgenlerin içerisi dolu olarak geliyor. Oyundaki bomba bulma sisteminin güncellenmesiyle tek bombayı bulsanız bile ikisinin de yerini gösteriyor. Bu güncellemenin garip tarafı bombayı bulunca sadece 50 puan veriyor olması. Keşke Secure Area ve Hostage'daki gibi 100 puan verseydi. Bombayı kurduğunuz zaman ekranda beliren yazı artık italik yazı tipinde yazıyor. Maç aramak için herhangi bir moda bastığınızda görünen turkuaz maç bulma şeridi en üste taşındı. Artık kameralar arasında geçiş yapınca herhangi bir karıncalanma olmayacak. Sadece kameralara bakmak için ilk açışta karıncalanma olacak. Bence böyle çok daha güzel çünkü hızlı infoya yardımcı olacak bir güncelleme ama çok da garip hissettiriyor. Constellation artık daha fazla parlayacak. Takımınızdan biri ölünce görünen kuru kafa logosu değiştirildi. Terrorist Hunt menüsündeki hedef tahtası logosu Dumbbell logosu ile değiştirildi. Nighthaven operatörlerine özel telefon logosu değiştirildi. Her sezon değişen MVP animasyonu bir kez daha daha kötü bir güncellemeyle değiştirildi. Bu sefer sadece Default Victory Animation seçili olan operatörler artık Recruit gibi poz verecek. Bence çok saçma bir değişiklik olmuş çünkü bazı operatörler MVP ekranında kendine özel pozlarıyla duruyordu. Küçülmeye gidilecek diye çoğu şeyi kaldırdıkları gibi bunu da bozuyorlar. Bakın abartısız söylüyorum, bu sezon başı %90 40 GB'ın üstünde güncelleme gelecek.
Talon 8'in barikat kırma hızı artık yok denilecek kadar az. Barikatı kırmak için tek tık yapmanız gerekiyor. Alibi, Jackal, Lion ve Grim tarafından spotlandığınızda sol altta görünen gösterge değiştirildi. Maç ararken Matchmaking tuşuna basarsanız yenilenen ekranı görebilirsiniz. Border'daki ofis ve armory duvarları değiştirildi. Aslında oyunun çoğu yerinde texture düzenlemeleri var ya da bana öyle geldi. Defanstayken yer seçimindeki harita görünümü de değiştirildi. Bu videoluk da bu kadardı. Bu videoların hazırlanışı içeriklerin artışına bağlı. Yani videonun içeriği ne kadar zenginse videodaki uğraş o kadar fazla oluyor. Attachment rehberi gecikecek çünkü son videoda söylediğim gibi sezonun geldiği gün yapmak istiyorum. Çünkü her şey o zaman rayına oturuyor. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere.